Olamaz.
Vallahi
Vallahi ki çoğu kişi de var ha.
Olamaz. Ufukta var mı?
Çok sende yeşil var mı? Ufuk'ta da var galiba.
Bende bu var ya.
Demek ki yok. Gördün mü?
Abi kasıyor.
Ha bu Ufuk'ta olan her şey yok.
Aracı gördünüz. Ona bir AVM atayım.
Hani?
Solda evde.
Sağda adam var.
Monitör farkıyla neyse bir şey demedim.
Hani nerede adam?
Evet, adamlar orada. Bak oradalar da.
İnşallah yanlış görmüşümdür de şurada adam
Heh.
Hmm.
olabilir.
Ses verseniz mi acaba ya? Birisi bir sabit durursa direkt indireceğim onu.
Ben ses verirsem bayıltırım onu.
Aa, bunlar araç var aşağıda.
Ya nasıl bayılmıyorsun ya? Sen ona AVM vurdun mu abi?
Vurdum vurdum. Onun bir AVM'si var.
Şurada adam var.
Nerede?
Şurada.
Tamam. Bunu saklanmış olabilir.
Alt katta bir adamları kaldı. Arabayı geçemedi ha galiba.
Oo damat geliyor.
Beyler o altta kaldı. Onu alamazlar.
Abi şurada parti ekip var bu arada.
Sağ mı? Ben oraya bakmıyorum şu an.
Süründü herhalde abi o ya. Tam kapıyı.
Araca bindi. Binsenize ya. Bir yakın yapalım mı? Oo
Abi baygın.
Sağ var.
süpersin. Tamam.
Ne güzel vurdum ya.
Çok güzel. Sağ taraf. Bir dakika. Bir dakika.
İki baygın var abi diyelim. Tam kaldırmaya geçti.
Sol değil mi?
Altta şurada. Şurada.
Şu an kaldırıyor şu an.
Aynen abi burada.
Altta abi.
F'ye bastı, F'ye bastı.
Hadi be. Lan. Oh.
Dışarıda bomba. Bas, bas.
Bomba var galiba.
Kırmızı.
Aynen, bomba var mı?
Baygın o.
Kendi bombasına mı öldü?
Bak kaldı mı?
Olabilir.
Yo ben onu aldım ya dışarıda.
Kimse kalmadı değil mi burada?
Abi karşıda var.
Bitti bitti.
Tamam, karşıyla uğraşırız şimdi.
Aynen kendi bombasına gitmiş. Aynen abi dedim. Yani başkasının atmak için bomba.
Ama çok uzaktı ya o bomba. Nasıl gitti ki ona ya?
Yok yok bomba oraya atmadı ki.
Kanki.
Sonuncuyu vurdum bitti işte.
Adam bomba atmış. Ya Musab solda çıktı yani.
Allah Allah. Lan bunun elin
Ya Musab bir sus. Abi adam kaçıyor.
Ha, Musab sakin.
abi dışarıdaki bomba atmıyor muydu Ersin abi?
Nerede? Evet evet.
Tamam bunu ben vurdum ama işte onu diyorum ben.
Nereye gitti?
Ya Ufuk tamam senin olsun
Bizi tarayanlar.
Abi atladı arkaya doğru kaçtı.
ya.
Ben bir tane gördüm.
Ufuk tamam. Ufuk tamam adam bombayla öldü.
Bak bu adam bombaya ölmüş. <laughs> Damat.
<laughs> Damatı ben vurdum bu arada.
Gelinler. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim.
Oha bu nasıl ayarlanmış ya?
Aa hadi bakayım.
Bin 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 bin.
Teşekkür ederim.
Gidiyoruz.
Abi nereye? Daha yeni geldik.
Loot yapmadınız mı?
Abi çay içmedik.
Abi şuradaki
Şu kaçan adamları bulmamız